Selamlar, Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 4 öncü isim Cardano tahminlerini paylaştığı haberini inceleyeceğiz. Bu seviyeleri bekliyorlar. Onları inceleyelim. Videoya geçmeden önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Telegram kanalımız ücretsiz bir şekilde üye olabilirsiniz. Açıklamalar kısmında linkini koydum. Hadi videoya geçelim. Cardano adaya gelişmeler birbirini takip ediyor. Cardano'nun arkasındaki geliştirme ekibi bir sonraki Daedalus güncellemesi üzerinde çalışıyor. Input, Output, Hong Kong, IOHK ekibi bir sonraki Daedalus sürümüne hazırlanmak için yaklaşan Cardano bakım yükseltmesini desteklemeye hazırlanıyor. Bu arada Ethereum'u Cardano'ya bağlayan Nervos Köprüsü yayında ve köprü kullanıcılarının varlıkları değiştirmesine ve kendi tokenlerinin oluşturulmasına izin veriyor. Dogecoin milyoneri Cardano adaya yatırım yaptığını ve altcoin fiyatında büyük hareketler beklediğini açıkladı. Cardano yeni ortaklarla büyük adımlar atıyor. Bu yükseleceğin bir habercisi midir acaba? Cardano'yu yaratan blockchain geliştirme firması olan IOHK şimdi bir sonraki Cardano bakım yükseltmesini destekliyor. Geliştiriciler Cardano nodu ve cüzdan ile entegrasyonlar ve bir donanım cüzdanının eşleşmesini kaldırma olanağı da dahil olmak üzere Daedalus V.4.4.0 sürümüne hazırlanıyor. Bu arada Nervos Network blockchain'deki varlıkları Ethereum, Cardano ve diğer ağlara bağlayan köprüsünün artık yayında olduğunu duyurdu. Güç köprüsü. Nervos üzerindeki varlıkların farklı blockchain'ler arasında değiş tokuş edebilirliğini destekleyerek erişebilirliğini artırıyor. İlginç bir şekilde Cardano'nun son ortakları gelişmekte olan ülkelerde finansal erişebilirliği arttırmaya odaklanıyor. Ağın Oasis Pro ile ortaklığı büyük altyapı projelerini finanse etmek için hükümetleri iç havaleleri bir havuza toplama konusunda destekliyor. Bu yükseleceğine dair bir haber olabilir. Bazı analistler altcoin konusunda iyimserken aksi görüşü olanlar da var. Aksi görüşü olanları paylaşalım. Analist Ekta Mauryo'ya göre Cardano'nun ortaklarının ADA tokenleriyle fiyatlarıyla birlikte altcoin için gerçek dünyadaki kullanım durumları da arttırılması muhtemel. Altcoin yatırımcıları çekmeye devam ediyor. Son olarak Dogecoin milyoneri Glauber Contessoto Cardano'ya yatırım yapıldığını itiraf etti. Yani Cardano yatırım yaptığını itiraf etti arkadaşlar. Glauber Contessoto, Cardano'da boğa pozisyonunda olduğu ve ADA fiyatında bir kırılma öngörüldüğünü ifade etti. Buna ilaveten The Egg Global CEO'su ve kurucusu Michael Van de Poppe günlük grafikte ana hatlarıyla çizdiği yolu izleyerek ADA fiyatının daha da yükselebileceğini tahmin ediyor.
Hatırlanacağı üzere DVR Group CEO'su Nigel Green, Cardano ada fiyatının Eylül 2021'de 3 dolara çıkacağını tahmin etmişti. Tahmini doğru çıkan Nigel Green şimdi adada boğa pozisyonunda olduğunu ve yıl sonu için 4 dolarlık bir hedef belirlediğini söylüyor. Nigel Green şu paylaşımı yaptı. Size aynen paylaşımı okuyorum. Cardano ada yakında yeni zirvelere ulaşabilir ve yıl sonuna kadar 4 dolara dokunabilir. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Cardano ada hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Ben Cardano ada hakkında daha fazla fikir sahibi olabilmek için lütfen yorum kısmına yazın. İşte olabildiği kadar cevap vermeye çalışacağım sizlere. Herkese bol kazançlar, abone olmayı unutmayın.